Sen de ucuz ve güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istersen Grow Pazar sana göre. Teslimatlarımızı 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve her Diamond Lock'ta bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlarımız gayet makul ve yorumlardan da ne kadar hızlı geldiğini anlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki itemleri almak ve ulaşmak istiyorsan arkadaşlar Grow Pazar seni bekliyor. Haydi videoya. Dostlar bu videoda tam tamına 40 Diamond Lock çekiliş var. Katılmak gerçekten çok ama çok basit kankalar. İlk olarak geliyorsun bu videoya bir like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve en önemlisi bildirimleri açıyorsun. En son olarak da WorldName ve Grow ID'nizi yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve bunların hepsini kontrol ediyorum. Ondan kaynaklı hepsini yapın dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda 40 Diamond Lock çekiliş vardı. Bir bakalım hangi şans arkadaşımız kazanmış. Evet kankalar, şimdi sitemize geldik, hemen start diyoruz. Burada videonun linkini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki Simple Görkem arkadaşımız kazanmış. Evet, gördüğünüz üzere de herhangi bir şekilde arkadaşlar bir problem yok yani. Her şeyi tam gözüküyor ve burada da lütfen hediye atın, çok ihtiyacım var demiş. İyi, en azından ihtiyacı olan birine gittiğine sevindim. Haydi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Kankalar bugün de eleştiri videosuyla tabii ki de karşınızdayız. Growtopia'yı eleştiriyoruz, Ubisoft'u eleştiriyoruz ama bu sefer gerçekten güzel anlamda eleştireceğiz. Çünkü bayağı bir şey başardılar. Dostlar siz de DLW'lerinizi deli gibi katlamak istiyorsanız TeamOX tam olarak size göre. Çok güzel etkinlikler sunduğumuz ve sürekli olarak yeni yeni şeyler player'ların ve hoster'ların kazanacağı deli gibi etkinlikler ekliyoruz. Linklerimiz OxLive 2'den 100'e kadar gidiyor arkadaşlar ve timimize de yani OxLive var arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere TeamOX'un live'ı var. Herhangi problem yaşadığında kesit alarak çok rahat bir şekilde ref alabiliyorsunuz. Haydi videoya. Arkadaşlar öncelikle ben hep diyordum auto farm'a bir çare bulmadan bu oyunun tam anlamıyla toplanması hemen hemen imkansız gibi bir durumdu. Adamlar harbiden auto farm'a bir çare buldu ve arkadaşlar auto farm'ı belli bir darbe vurduktan sonra hemen hemen 2 lira gibi bir fiyatta DL arttı. Kankalar adamlar deli gibi kasino banlıyor, deli gibi hesap banlıyorlar ve 3 gün ban atıyorlar. Yani şu anda bu saçma bana göre, hala kasinoları neden banladıkları hakkında en ufak bir fikrim yok. Çünkü oyuna ne DL sokuyorlar ne başka bir şey. Herhangi bir şekilde bir zarar olmayan bir şeyi adamlar kendi kendine bir düşman edindi ve ciddi anlamda çok fazla ban atıyorlar. Ya bu banlarla birlikte dediğim gibi auto farm'ı ciddi anlamda etkilediler arkadaşlar. Hemen hemen auto farm şu anda yok gibi bir şey. Tabii ki de deli gibi yani tekrardan adamlar her türlü bir çaresini buluyor gibi düşünebilirsiniz ama deli gibi de banlıyorlar. Bakın şu anda 40.000 online var arkadaşlar, görüyorsunuz. Normalde yani kendiniz biliyorsunuz 90K'lara 100K'lara geliyordu. Yani ciddi ciddi 60.000 gibi bir bot rakamını silmişler ve ban wave'ler çok artmaya başladı. Kankalar bu da legal oyuncuları ciddi anlamda etkiliyor. Ya ben bile mesela legal oynasam atıyorum işte adam kasino oynuyor veya başka bir şey oluyor veya adam auto farm'la uğraşıyor mesela. Ve auto farm'la uğraşıyor, ben daha zengin mesela. Ben legal oynamam, anladın mı? Growtopia de bunu istemiyor. Growtopia'nın istediği şey, yani şu anda kasinoya düşman olmasının sebebi de bu aslına bakarsanız. Growtopia'nın istediği şey şu: legal oynasınlar, ben kar diyeyim, ben gem satayım. Tabi Grow pazarı varken aslan kardeşim öyle bir şey <laughs> mümkünatı yok. Şu anda Growtopia'nın bence tam anlamıyla kendine gelmesi için arkadaşlar oyun artık yeni bir kan lazım. Yani bu oyuna ben atıyorum bir legal oyuncu olmak istiyorum ya, ben bu oyunda bir legal oyuncu olsam şu anda yapabileceğim tek şey hemen hemen arkadaşlar ya item hasat yapacağım ya world hasat yapacağım ya da BFG yapacağım. Mesela eskiden yani ben balık tutardım arkadaşlar bundan 4 sene öncesine kadar.
Yani 4-5 sene öncesine kadar biz balık tutardık. Megalodon mesela düşerdi. Yani balık tutmada bile mesela meyve Megalodon çok güzel para etti dönemde. Yani büyük ihtimalle 5-6 DL hatta daha fazlaydı. Ve o dönemin 5-6 DL'sinde siz ne kadar olduğunu zaten hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Onun gibi bir şey gerekiyor şu anda oyuna. Yani yeni bir DL kasma taktiği, yeni bir WL kasma taktiği. Yani şu anda her şey sabit mesela. ATM'yi ta 10 yıl önce getirdiler. Tackle'ı belki 6-7 sene önce getirdiler. Yani oyuna yeni bir şey yok. Mesela Science Station mevzusu ta 10 senedir var oğlum. Değiştir artık. Farklı bir şey getir. Mesela adamlar bunlara kafa yormak yerine arkadaşlar daha bundan bak çok samimi söylüyorum. Daha bundan hemen hemen 2-3 gün önce yani oyundaki maksimum giriş sayısını 15.000 yaptılar. Neden yaptılar bilmiyorum. Büyük ihtimal teknik bir problemden dolayı öyleydi. 15.000 yani 15.000'e çektikten sonra millet isyan etti bir an. Kanka hiç kimse oyuna giremiyor. Hiç kimse oyunu oynayamadı. O gün içerisinde gerçekten bayağı bir yani özellikle kasino olsun vesaire. Ya biz biliyorsunuz zaten şu an onunla uğraşıyoruz. Ve aşırı derecede mesela hiçbir world'de hiçbir yani sadece normal şey de değil. Yani bu CS World'ler için de geçerlidir. Türk'te işte social world'lerin hiçbirinde hep yoktu. Growtopia şu başından Autofarm belasını attığı süre zarfında arkadaşlar oyuna yeni yeni şeyler getirmesi gerekiyor. Yani kasinoya o kadar düşman olması gerekiyor mu onu inanın bilmiyorum. Yani ben ciddi anlamda yani bu çok basit bir matematik arkadaşlar. Oyuna herhangi bir şekilde DL BGL sokmuyorsan sıfırdan oyuna bir zararın yok aga. Onların kafa yapısı ise arkadaşlar işte biz gem satalım, işte herkes de legal oynasın, gem satalım ama yani legal oynayan yok. Bir de cidden etkinlikler hakkında konuşmak istiyorum. Mesela en yakın etkinlik Growganot'tu ama yine hep aynı şeyler arkadaşlar. Herhangi bir şekilde mesela atıyorum bir etkinlikte artık DLVL kasılmıyor. Ya tabii kasılıyordur elbet, yani onun da taktikleri vardır, yeni yeni item geliyordur vesaire vesaire ama yani bu etkinliklerin de tadı kalmadı. Arkadaşlar bundan daha 6-7 sene öncesine kadar, belki siz yeni oyuncusunuz, 6-7 sene öncesine kadar bu Growtopia'da atıyorum bir Growganot'un gelmesi veya bir Harvest'ın gelmesi çok farklı şeylerdi. Yani Growtopia'nın tam anlamıyla iyileşmesi için gerçekten biraz daha farklı eventlar. Şu Autofarm kesinlikle artık bitmesi gerekiyor. Autofarm tam anlamıyla biterse bilmiyorum hani biraz problem olabilir. Çünkü DL çok fazla artacak. Bu da insanların DL'ye ulaşması zorlaşacak. Yine her şey tabii ki de bir stabil hale gelir. Atıyorum işte bazı item 5 DL iken 2 DL olur veya işte atıyorum Reme taksi 5 TL iken 3 TL'ye düşer. O kendi kendini nötrler. O mevzu değil. Ama yani son zamanlarda gerçekten güzel darbe vurdular. Güzel bir şeyler yaptılar. Ama bunun hiçbir şekilde arkadaşlar yani ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. İşte atıyorum adamlar bir ay çalışıyor, 9 ay yatıyor, bir şey yaptık diyorlar. Yani mesela atıyorum yani bu 40 bin online ne kadar kalabilecek? Yani ne kadar artık ban atmaya devam edebilecekler? Onu artık zaman gösterecek. Gerçekten artık toparlanması gerekiyor bu Growtopia'nın. Çünkü artık yani bazı durumlarda can sıkıcı olmaya başlıyor. Yani çünkü bir düzeliyor gibi oluyor. Ardından bir hafta sonra bir bakıyorsun adam tekrardan 100 bin bot var mesela, oyuna giremiyorsun. Sizin son zamanlardaki DL artışı olsun vesaire vesaire Growtopia'nın yaptığı şeyleri beğeniyor musunuz arkadaşlar? Onları da merak ediyorum. Çünkü kasinolara olsun vesaire her şey hiçbir şey nefes aldırmıyorlar. Ciddi anlamda her şeye savaş açmış durumdalar. Kankalar yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.